Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayız.
Karşınızdayım.
Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Ne videosu çekeceğiz? Yukarıda da gördüğünüz gibi kışkırtma.
Kışkırtma. Ama kime?
Ama kime? Buradakilere değil. Sizce kime? Size hemen söylüyorum. Şu anda İstanbul'dan yeğenimiz İzzet geliyor.
Evet.
Yolda şu anda. Hatta arayacağız.
Belki tanıyorsunuzdur.
Saati de göstereyim. Saat sekiz. Şu anda tam bindi otobüse. Gece e, saat bir iki gibi burada olacak. Kışkırtma nasıl olacak? Şimdi İzzet buraya geldi mi bu kışkırtma yazısı silinecek arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle bir video çekeceğiz diyeceğiz İzzet'e. E, takipçilerimizden bize gelen soruları cevaplayacağız.
O söyleyecek ama soruları.
Cevaplarız.
Soruları İzzet söyleyecek. Biz yazacağız ona. Takipçilerimizden gelen soruları yazacağız. İzzet bize söyleyecek. Yani video içinde İzzet'e kışkırtma yapacağız.
Kışkırtma.
Arkadaşlar ben iyi polisim. Annem kötü oynayacak. Annem mesela İzzet abi bozacak.
Ben de kötü.
Diyecek ki o öyle değil böyle diyecek.
Sürekli bozacağım.
Ben diyeceğim ki sen İzzet abime niye karışıyorsun falan diyeceğim numaradan.
Aynen, sürekli bozacağım. İz-
Kuzey de iyi.
Ben de kötü polisim.
Kuzey de benden.
Sen iyi.
Hayır, Kuzey de benden.
Aa.
İ- Salim e, İzzet'i tutacak. E, çok eğleneceğiz. Videoda gerçekten bayağı bir kaoslar olacak. Şöyle ben Ali abinize diyeceğim ki kes burayı kes, e, çekme diyeceğim. Halbuki o sıra e,
Devam edecek.
Babam çekecek.
devam edecek kayıt arkadaşlar.
Her şey göreceğiniz arkadaşlar.
Her şey doğaçlama olacak. İzzet'in hiçbir şeyden haberi yok.
Şimdi
Hatta sizlerle şimdi İzzet'i arayalım.
Sessiz olun.
Şimdi arıyoruz.
arkadaşlar belki tanıyorsunuzdur.
Tanıyorlar, tanımazlar mı? Evet,
Hoparlörü aç anne.
Hoparlörü al.
şimdi sus. Ses çıkar.
Meşgul.
Meşgule attı.
Bir daha arasana.
Bir daha arayalım. Bizi meşgule attı.
Hoparlörü açsana.
Çalıyor.
Efendim yengem.
Ne yapıyorsun yengecim?
İyi yenge, şeydeyim, otogardayım da otobüs gel.
Gelmedi mi?
Eee, pezevenkler.
<laughs> Allah'ım.
Kavga ettim ya, dövecektim valla.
Ee, ne zamana buradasın?
Ee, on iki buçuk bir gibi oradayım.
On iki buçuk bir gibi. İyi tamam.
Aha, şey, Bolu'ya uğramıyormuş, Bolu'ya uğramıyormuş.
Ha. Ha.
Direkt geliyormuş. Dört buçuk saat.
İyi. İyi iyi, daha iyi öyle. Geldiğinde otobüsten indin mi bizi ara, tamam mı yengecim?
Öyle yengem. Tamam yengecim, büyük ihtimal orada ulaşım ulaşım yokmuş. Konuştum ben burada. Taksi varmış, taksiye bineceğim abi.
Tamam yengem, tamam, sen gel. Ben de yemek falan hazırlarım sana, tamam.
Hani otobüs yokmuş, ben sordum. Şey, millet taksiyle gidiyormuş. Yok sıkıntı yok, ben hallederim yengem ya.
Tamam tamam yengecim.
Vermene gerek yok.
Ya sıkıntı değil kuzum, sen gel de. Tamam mı? Oldu.
Tamam yengem, öpüyorum.
Hadi görüşürüz yengecim, bay bay.
Yes.
<laughs> Doğaçlama olduğunu şu anda biliyorsunuz. Haberi kesinlikle yok. Tabii e, telefon konuşmasında birkaç yerde bip koyacağız arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Ondan sonra şu anda otogardaymış. E, otobüs bekliyorum diyor. E, daha otobüsümüz gelmedi. Geleceğim yenge diyor. Saat gece işte on iki buçuk bir gibi diyor.
Herkes taksiyle geliyor diyor.
Orada olurum.
Ben de taksiyle geleceğim diyor.
Orayı demiyoruz Kuzeyciğim.
<laughs>
Orayı demiyoruz.
Ne diyor ya?
Ee, evet çok eğleneceğiz arkadaşlar. <laughs> Kız ya. Bayağı bir eğlence ama var ya aklımda öyle şeyler var ki.
Ben iyi rolündeyim arkadaşlar.
Ben bak bak ben İzzet'in huyunu biliyorum.
Ben iyi. Sinirlenecek.
İzzet'in nelere sinirleneceğini biliyorum ve ona göre ona çok güzel böyle delirteceğim arkadaşlar.
Ben annemin tarafındayım. Kötü polis.
Evet.
Ben iyi polisim.
Kuzey'le biz aynen. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Kışkırtma İzzet geldiği an başlayalım.
Başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla da karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Bugün ne yapacağız? Bugün takipçilerimizden gelen soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Yeğenimiz geldi İstanbul'dan, İzzet. Ee, İzzet bize soruları soracak. Biz de cevaplayacağız. İzzet, söylemek istediğin bir şey var mı?
Soruları soracağım. Başka bir şey yapmayacağım ya.
Evet, e, İzzet bize soruları soracak. Yani başka ne yapabilir? <laughs> Evet, o zaman ne yapalım? İlk soruyla başlayalım.
Başlayalım.
Evet. Yaşlarınız kaç?
Dur. Şimdi orayı kessene. Çok hemen arkasına.
Evet, onu aynen aynen onu keseceğiz.
Şimdi.
Şimdi, evet, şimdi ilk soruyla başlıyoruz.
Yaşlarınız kaç?
Ben otuz beş yaşındayım arkadaşlar.
Yedi. Yedi.
Kuzey yedi yaşında, Salim.
Ben on altı yaşındayım.
Evet, bu arada da Salim'in e, bir Aralık doğum günü, iki gün sonra.
Doğru.
Evet, o zaman ne yapalım? İkinci sorumuza geçelim.
Geçelim. Kilolarınız kaç?
Benim kilom altmış dört arkadaşlar.
Benimki yirmi yedi.
Benim elli beş.
Evet.
İdeal kilo.
Evet.
Üçüncü sorumuz.
Boylarınız kaç?
Benim boyum bir altmış sekiz.
Benimki bir otuz.
bir otuz beş var.
bir otuz.
Sen.
Benim de bir altmış dokuz.
bir altmış dokuz değil arkadaşlar. Ee, İzzet'le Salim zaten aynı boydalar.
dokuzu vurgulayarak söylüyorum.
Ee, ikisinin boylarını da ben biliyorum. Burada yani kameraların karşısında hani bunlar Selvi boylu gibi kendini gösteriyorlar ama değiller.
Anne sen sanki öyle bir konuşuyorsun ki bizden uzunsun.
Evet, ben sizden, ben
En kısa sensin zaten.
Evet.
İzzet'ten uzunum.
Evet.
İzzet'ten uzunum.
Aynen, topukluyla arkadaşlar.
Senden uzunum.
iki metre topukluyla uzun oluyor.
Bir şey diyeceğim. Bir kessene.
İkisinden de uzunum.
Bir kessene. Bir keser misin? Şey diyeceğim şimdi.
Tamam, kesecek. Heh.
Bir şey demem mi lazım, ona göre şey yapacağım.
Neyi?
Diyorsun ya uzunum diye.
E uzunum.
Tamam okeyliyim mi ne diyeyim?
Ha sen okey de.
Hani okeyliyim ona göre mi?
Aynen okey de. Ya yengem doğru diyor diyeceğim.
Okeyliyim. Tamam.
Tamam.
Allah'ım yarabbim ya, kendini bu uzun çıkarmakla anne.
Tamam.
Evet şimdi başla. Doğru değil mi İzzet?
Doğru tabii.
Ben İzzet'ten uzunum yani. Onların boyları bir görseniz küçücükler.
Tamam.
<laughs>
Benden küçükler.
Ama e, Ali abinizin boyu uzun. Bayağı bir uzun. Bir, bir seksen var. bir seksen falan.
Doğrudur.
Bir sülale de sen çıkmışsın lan küçük. <laughs>
En kısası benim sülalem.
Evet.
Dördüncüye geçelim.
Salim'le Rana sevgili mi?
Hayır arkadaşlar.
Salim sana geliyor soru.
Hayır. Sadece video için arkadaşlar buluştuk. Öylesine benim başka sevgilim var.
Evet değil arkadaşlar. Aynen. Salim'in başka sevgilisi var ama hayali. <laughs> o, o huyunu da İzzet abisinden almış. <laughs>
Aynen.
İzzet bir ara ne yapardı biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Ee, <laughs> anlatmak istiyorum bunu. Bize <laughs> bir kere dedi ki yenge ben bir kıza aşık oldum dedi.
Hmm.
Ondan sonra <laughs> yok ya anlatacağım onu, kesme. Bir kıza aşık oldum dedi.
Anlat anlat.
Ama kız yok ortada. Kız yok yani arkadaşlar. Meğersem bizi kandırıyordu. Hatırlıyor musun İzzet? Ha, hatırlamıyorum
Buraya
Öyle bir olay yok.
galiba.
güldür güldür müziği koyabilir miyiz?
Ha bir kes, tam buraya kesersin. İzzet hatırlamıyor musun? Öyle yapıyordu.
Öyle bir olay yok ki.
Vardı ya.
Yok öyle bir olay yok.
Ya öyle vardı ya. Oraya keseriz zaten de.
Yani sen var ya, sen numaradan bizi aşağılamak için getirmişsin.
Tamam videoda saçma sapan.
Hayır ya, ben sorulara muhabbet açıyorum hani. İnsanlar gülsün diye muhabbet açıyorum.
Ya bir şey diyeceğim, on saatte çekiyoruz bir tane şeyi. Uykum da var, çekmeyeceksek ona göre şey yapalım.
Devam et İzzet ya. Allah Allah, bizi YouTube videosu çekiyoruz.
Tamam.
İnsanlar bekliyorlar şimdi. Senin keyfin için ben video çekmemezlik yapamam.
Evet.
Tamam.
Evet.
Ama aşağılama bizi anne.
Tamam.
Şimdi dördüncü sorudan devam edelim bence.
Biz ben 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 senin boyun küçük deyince nasıl kapattırıyorum videoyu da? Bizi aşağılıyorum videoda. Adalet adaletsizlik bu.
Aşağılamıyorum ki. Üf. Allah Allah. Hadi başlayalım beşincisi.
Beşinci soru. Salim gerçek de Kurtlar Vadisi izliyor mu?
Hayır izlemiyor.
İzliyorum arkadaşlar. Annem görmediği için.
<laughs> İzlemiyor izlemiyor. Şaka yani.
İzlemiyorum arkadaşlar. Ne
Ay
Ee, en
güzel.
Ali bir kessene.
sevdiğiniz yemek?
Bir kes. Kes orayı kes. Ama gerçekten kokuyor ya.
Ne kokuyor?
Ha, bildiğiniz osuruk kokuyor.
Ben osurmadım.
Sen mi yaptın? Doğru söyle.
Ben osurmadım.
Sen mi yaptın?
Yo.
İzzet sen mi yaptın?
Ben yapmadım ya.
Doğru söyle.
Vallahi.
<laughs> Bak yol yorgunuyum filan.
Yenge yapsam zaten yaparım ben. Zara zara da osururum yani. <laughs> Utanmam yani.
Neyse.
Yapmadım. Neyse sonraki soruya geçelim.
Neyse. Hadi geçelim.
En sevdiğiniz renk?
Benim en sevdiğim renk siyah. Biliyorsunuz arkadaşlar. Yani.
Benim de siyah.
Yani benimki
Karaların adamıyım.
<laughs> Ne gidiyorum, bir şey mi dedim?
Sen?
Siyah.
Siyah, sen.
Siyah ideal arkadaşlar.
Siyah ya, biz ailecek siyah.
Beyaz, beyaz, beyaz.
Görüyorsunuz zaten.
Siyah, evet.
Ben beyaz.
Yedi.
Ben beyaz.
Beyaz.
Sor İzzet.
Tamam soruyorum. En sevdiğiniz yemek?
Benim en sevdiğim yemek arkadaşlar.
İskender.
Yo, İskender değil ki.
İskender sevmiyor musun?
Kanat. Kanat.
İskender nereden geldi aklına?
Kanat. Kanat.
Öyle hatırlıyorum ya.
Ben İskender sevmem. Ben ev yemekleri severim.
Sen.
Evet.
İskender sevmezsin.
Evet, İskender sevmiyorum ki. Bir de İskender diyorlar ya.
Bana ne lan?
Ben ev
Bayıldım.
Ben de anlamadım annemin otuz bir.
yemekleri seviyorum.
Evet. Evet sen?
Ee,
Bir dakika, kes burayı. Bak orada videoda dönüp de ne yapıyorlar bunlar filan demeyin arkadaşlar ya.
Tamam.
Hani insanlar şey yapıyor bu sefer, diyecek ki ne diyorum.
Bence biraz da doğal olman lazım.
Ben doğal yapıyorum İzzet.
Yapma.
Ben olanları, ben yayında ne diyorsam aynısını söylüyorum yani. Ayrıca burası benim kanalım. Ben istediğim gibi konuşurum.
Tamam. Tamam.
Hadi sen de şimdi sekizinci soruya geçelim.
Kuzey gerçekte de oyuncak kırıyor mu?
Hayır, kırmıyor.
hayır.
Yok arkadaşlar.
Yani kırsam buraya getiririm. Bacağımla kırarım. Anneme yerisini aldırırım.
Aynen öyle. Aynen öyle arkadaşlar.
Yenisini aldırır mısın?
Dokuzuncu soru. Gözleriniz lens mi?
Hızlı hızlı gitme İzzet.
Göz.
Bir şey
Ya ne olacak Allah anne
Yavaş yavaş.
anlatmıyorsun ki.
sen de var ya.
Anlatıyor. Ben daha muhabbete girmedim.
Bugün numaradan mı yapıyorsun?
O kesiyor, çok kesiyor. Ben daha...
Etmedim. Oraları kesecek zaten dayın şeyde.
Neyse. Tamam.
E, yüklerken kesecek ama çok hızlı.
Ya Meral ne yapıyorsun sen ya? Hadi ya.
Ben bir şey yapmıyorum.
Tamam.
Ama İzzet abi öyle tok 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 söylenmez.
Değil mi yani?
Ya abi burada yetişmez o zaman.
Öyle sorulmaz.
Bir saat kayıt açıp dursun.
Tamam hadi sor.
Tamam.
Dokuzuncu soruya geçelim.
Tak tak.
Başlatayım kaydı.
Tamam.
Gözleriniz lens mi? <laughs> Konuşamadım.
Benim gözlerim
Başta alsa da. Gözleriniz lens mi?
biraz belirgin sor. Yani şöyle soruyorsun.
Tamam.
Gözleriniz lens mi? Böyle olmaz.
Yo.
Gözleriniz lens mi? Böyle.
Mikrofon var, görmüyor musun?
Olsun yani, ses az geliyor.
Mımı yapsam bile ses gidecek oraya.
Oğlum gelmiyor, biz biz çekiyoruz yani. Hadi sor.
Tamam. Gözleriniz lens mi?
Gözlerimiz lens değil arkadaşlar.
Yok açayım al.
Orijinal.
Açayım diyor.
Hep bu soruyu soruyorsunuz.
Sök çıkar içinden.
Arkadaşlar durun.
Hep bu soruyu soruyorsunuz.
Arkadaş anne bak dur.
Gözlerimiz falan lens değil. Evet, onuncu sorumuza geçecek.
En sevdiğiniz oyun.
Benim en sevdiğim oyun şeker oyunu arkadaşlar.
Sen.
Ben size soruyorum oğlum.
Oğlum niye ona soruyorsun ya? O bize soruyor.
Ben size soruyorum.
Aa, o bize soruyor ya. Bozmayın, orayı keseriz tekrardan.
Ya anne var ya da sen de var ya numaradan mı yapıyorsun ya?
Tekrardan. Ne numarası ya? Bize soruluyor soru.
Ya bir git sabahtan beri numaradan burada bize sataşıyorsun.
Allah Allah. Ne sataşması
Yo.
İzzet abiyle bize
ya?
Yo.
sataşıyorsun.
İzzet
Ne yiyorsun?
Yo.
sataşıyor muyum?
Sataşıyorsun.
Evet.
Orayı kayda alma da.
Yo.
Sataşıyorum.
Yok, almıyor. Onları keser. Ya ne alakası var? Ne sataşması?
Sataşıyorsun. Şaka mı yapıyorsunuz?
Burada bir.
Bir şey mi yapıyorsunuz?
Ne şakası oğlum?
Yo.
Şaka filan olur mu ya?
Ha?
Yok yok boyun.
Şaka yapsak söyleriz.
Yok boyunuz küçük yok şey.
Ya onları zaten baban kesecek. Niye abartıyorsunuz ki?
Yok osurdum mu sıçtım mı ne bu bir şeyler işte.
Allah Allah. Neyse ya, onuncuyu söyle.
Tamam.
Zaten uykum var benim.
En sevdiğiniz oyun.
Üf. En sevdiğim oyun şeker oyunu.
P U B G. P U B G, P U B G, P U B G.
Bunlar da PUBG.
Bir şey değil mi?
Bunlar...
Sen de P U B G.
Çekmeyelim. Valla.
Yo, ben başka bir şey seviyorum belki.
Ben çekmeyeceğim.
Ne?
Dayım sorsun soru.
Hayır sen başladık İzzet, sonunu getir.
Tamam. En sevdiğiniz oyun.
Sordun ya İzzet.
Sordum mu?
<laughs>
TikTok'a ne zaman başladınız?
TikTok'a biz arkadaşlar iki sene önce başladık. Ee, sonra ara verdik. Ee, bir yıldır tam böyle e, devam ediyoruz. Yani önümüzdeki ay tam bir yıl olacak.
Evet.
Devam ki.
Ee, şükürler olsun ilerliyoruz.
on birinci soru. TikTok'a ne zaman başladınız?
Sordun ya İzzet. Ay İzzet böyle yaparak kendini öne çıkartmaya çalışma ya. Ya güzel bir video çıkarım. Komiklik videosu değil bu şu anda.
Tamam.
Hani YouTube videosunda komiklik yapacağımız zaman o ayrı bir video olur ama şu anda soru cevap.
on iki. Tamam. TikTok mu daha kolay, YouTube mu?
Ama arkadaşlar ikisi de zor.
Arkadaşlar ben gel hayır. Hayır.
Hani kolay gibi gözüküyor da ikisi de zor.
Hayır. Ben burada sistem Dur, sistem edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar TikTok daha zor.
Aynen.
YouTube'a iki günde bir atıyorsunuz ve eğlenceli arkadaşlar burada. Challenge yapıyorsunuz ama TikTok'ta
Bugün olmadığı gibi ama neyse. Bugün de böyle olsun.
skeç arkadaşlar günde üç tane.
Oraları keseceğim zaten. Evet.
Ne olmalı ya?
on, on, devam et. On üç.
Babam keser öldüğü.
Ben çekmeyeceğim. Vallahi.
Devam et İzzet. Bitti. üç soru kaldı hadi.
Üç soru. Hadi.
Yok, başkası şey yapsın.
Hayır. Hayır
Hadi.
Vallahi.
şunları da sor, bitti.
Hadi.
Bitti.
Yenge yok, saçma sapan şey yapıyorsunuz ya.
Hadi.
Kapat sen de o kamerayı.
Hayır ya bitti.
Hadi.
Tamam bitti hadi sor.
Vallahi çekmeyeceğim.
Şunları da hızlıca sor bitsin hadi.
Aynen. Dur.
Hadi bitsin.
Bırak.
Dur.
İzzet.
Sen gel oynat kendini.
Bir şey diyeceğim.
Ben bir daha çekmem sizle video
Geçer misin?
Bir şey diyeceğim.
falan.
Aa.
Vallahi.
Ne, sana ne oldu şimdi, ben çocuğumla konuşuyorum.
Tamam, kendiniz çekin YouTube videonuzu.
Ya üç soru kaldı bak, adam o kadar kamerayı falan koydu, yapma şöyle.
Yok.
Geç, insanlar sabaha video bekliyor.
Tamam o zaman uzatmayın, çekelim düzgün.
Çıkaralım. Tamam oraları kesecek dayın zaten.
Tamam.
Geç şuraya otur.
Hayır.
Burcun ne de hangi işte onları da sor çıksın. Zaten uykum var, başım da ağrıyor.
Hızlı hızlı sor.
Üf.
Benim de uykum var. Yoldan geldim ben.
Hadi hadi. Bir şey olmaz, sen uyuyarak gelmişsin.
Hadi.
Bak kırmadım, video çekiyorum size.
Hadi. Hadi.
Kalp kıra niye kıracaksın ki? Yengenin kalbini mi kıracaksın sen?
Tamam, kırmıyorum.
Hadi.
Kaçta kaldık ya?
Burcunuz ne?
Burcunuz ne?
on üçüncü soru, burcunuz ne?
Benim burcum Oğlak arkadaşlar.
Kova.
Benim de yay arkadaşlar.
Evet.
Çok hızlı geçmedi mi?
Hayır devam et.
Şey olmaz.
on dördüncü soru, hangi takımlısınız?
Galatasaray.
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 Sülalecek.
Bir şey diyeyim mi? Bu video olmadı ha.
Hadi devam et. Bitti bitti zaten.
on beşinci soru, bir tane daha çocuk istiyor musunuz?
Ay yok ne isteyeceğim. Baksanıza şimdiki gençlerin maşallah dilleri papuç gibi. Ne gereği var?
Şimdi.
Anne sen komik misin?
Ne komik misin?
Şuraya güldür güldür müziği ko- koyalım da arkadaşlar komiklik olsun.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Evet bitti. Söylemek istediğim bir şey var mı İzo?
Yok, bir şey söylemek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, İzzet'in de söylemek istediği bir şey yokmuş.
Aynen biz de
İnşallah videomuzu beğenirsiniz ve İzzet'e kışkırtma!
kışkırtma.
Böyle böyle Sana bir şey diyeyim mi? Yenge.
Ama nasıldı arkadaşlar?
Annemin oyunculuğu müthiş.
Nasıldı? Mükemmel değil miydi?
Aynen.
İzzet en sonunda
Salim senden beklemezdim. Senden beklemezdim.
Nasıl?
çıldırdı.
Ben bir şey yapmadım ki, ben seni savundum.
Evet, baştan söyleyeyim.
Beni savundun da işte çaktırmadım.
<laughs> Bak söyleyeyim. Şimdi İzzet biliyorsunuz, İzzet e, yoldayken ben <laughs> Bak şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar.
Vallahi terbiyesizlik yapmamak için şey yaptım. Hiç böyle geçiştirdim.
İzzet'i ben aradıydım, hatırlıyor musunuz yolda?
Şerefsize bak sen.
İzzet neredesin diye. İzzet'in haberi yok.
Orada video kaydı vardı.
Halbuki o sırada biz video kaydındaydık sizlerle.
Aynen video, video kaydındaydık.
Gerçekten mi?
Herkes başından beri bu videoyu biliyor. <laughs> Ay yengem kıyamam lan sana. Bu arada da İzzet'in boyu uzundur arkadaşlar.
Ben de dedim ne oluyor, niye böyle?
Evet.
<laughs> İzzet'in en takıldığı şeyler hani <coughs> boyu uzunken kısa denmesi, bana da dense bana da sinir olurum.
Bu. Bir şey değil mi?
bir yetmiş beş.
Birkaç şeyleri şey İzzet'in birkaç şeye sinir olacağını bildiğim için böyle bir tavır sergiledim. Ama nasıldı oyunculuk?
Saygımı bozdum ama.
Yok, gideceğim ben de.
Hiç.
Ama oyunculuğum nasıldı İzzet?
Çok güzeldi.
İnandın mı?
İnandım. Bir ara ilk bir dedim herhalde şaka falan yapıyorlar.
İnandın mı?
Orada sordum ya. Sen dedin ciddi mitti. Dayım da oradan bağırdı.
Ve ayrıyetten biz kesin dediğimiz hiçbir yer kesilmiyordu arkadaşlar.
Hiçbir yer kesilmedi.
Kesilmedi mi?
Hepsi öyle paylaşılacak.
Baba, babam orada gülüyordu kamera arkasında, ben gördüm.
<laughs> Ali dayım var ya, oradan gülüyor. Ben dayına göz...
Ben sinirden kafayı gömdüm buna, böyle duruyorum.
Ben normalde
<laughs>
İzzet abi.
yüzlere bakmam. Gülmem gözükmesin diye yüzlere bak.
Ben tam bir şey diyeceğim, oradan kesiyor, oradan kesiyor.
Evet. <laughs>
Anlamadım yani.
İzzet abi bir şey diyeceğim.
Hatırlıyor musunuz? Bana bir kışkırtma olduydu. Ama hangisi güzel? Bence İzzet'e yaptığımız kışkırtma daha inandırıcı
Aynen.
Aynen.
ve harika oldu arkadaşlar.
İlk gelir gelmez kışkırtma yaptılar, daha geldik Ali abi.
İnşallah. <laughs> Ey, bizim farkımız da bu İzzet.
Aynen.
Ben sana bak aslında girdiğinde seni uyandırmak istedim. Dedim ki ne? İzzet, uykusuz günlere hazır mısın dedim. Sen de gülerek <laughs> hazırım yenge dedi.
Her zaman.
Ama İzzet bizim gerçekten şu anda soru cevap yapacağımızı biliyordu.
Ama inandırıcı yaptı
Hiçbir
Gerçekten bilmiyordum.
annemle.
şekilde kışkırtma yapacağımızı bilmiyordu.
Vallahi gerçekten bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum yani.
Ama çok sinirlendi arkadaşlar.
Şey mi değil, kurgu murgu değil yani.
Ay.
Arkadaşlar İzzet abimin boyu bir altmış beş.
<laughs> İzzet gerçek boyunu söyle oğlum.
Ben de, ben de aynı boy.
bir yetmiş.
bir yetmiş dokuz.
bir yetmiş.
Aynen biri e, Kuzey'in sayı şeyinde normaldir. Beni de doğum tarihimde hatırlıyorsunuz. Bir kaç dediydi? bin dokuz yüz otuzlarda doğum tarihimi <laughs> söylediydi.
bin yüz.
Evet arkadaşlar.
bin dokuz yüz otuz demedim. bin dokuz yüz seksen beş.
Hayır, seksen beş demedim.
Arkadaşlar çok sinirlendim.
<laughs>
Siz var ya.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz.
On.
Videomuzu beğendiyseniz, e, videomuzu beğendiyseniz abone
Abone olmayı
Arkadaşlar bu
olmayı unutmayın.
ve
arada İzzet
Ve
İzzet abimin TikTok
abimin
İzzet'in
hesabı açıklama.
TikTok hesabı
Şuraya mı şuraya?
TikTok ve Instagram hesabımız buraya bırakıyoruz.
her yerde.
Ve bizim Instagram hesabımız da Kuzey Yanık. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.